Arkadaşlar şimdi Tyson'ı Barut, Gümüş ve Keş'in yanına götüreceğim. Bunları birlikte bırakma gibi bir projem var. <laughs> Eğer anlaşabilirlerse bugün bir yan yana getireceğim köpekleri. Şu an tam böyle birlikte bırakma zamanı bu kış zamanlarında ama Tyson'la Barut biraz birbirine zıtlar. Böyle bir yan yana gelsinler. Barut tabi Tyson'dan çok ufak. Anlaşamıyorlar ya. O çeşitli herhangi öyle bir sıkıntıları yok. Sıkıntıları sadece Barut'tu arkadaşlar. Barut eskiden Tyson'ı boğmaya çalışıyordu. Sonra Tyson Barut'u boğdu. Tyson çünkü arkadaşlar erkek bir köpek. Barut ise daha yavru bir hayvan. Babasının yanına gidiyor. <laughs> Barut da kime güveneceğini iyi biliyor. Tyson dur. İkisini serbest bırakma gibi bir düşüncem var ama bakalım gerçekleştirebilecek miyiz? Biraz zor yani. Ama deneyeceğim bir. Çünkü sürede gidecekler bunlar. Tyson gel. Bak hemen babasının yanına gidiyor arkadaşlar. Barut da kime güveneceğini iyi biliyor. Şimdi Tyson'ı oradan da Keş'in yanına götüreceğim. Keş sen ne yapıyorsun? Tyson'la Keş iyi anlaşıyordu. Köpekler hep şimdi birbirine zıt olmuşlar. Çünkü bunları yapan Barut arkadaşlar. Hem Barut arkadaşlar hem babası hem de Tyson boğmaya çalışıyor. Deli Tyson. Şimdi Tyson bıraksam ama Gümüş de Barut da sonra onlarla beraber geliyor. Yani değişik bir durum. Bakın Barut masadan ayrıldı. <laughs> Ama şimdi bırakayım hemen geliyor. Sonra Gümüş de bunları boğuşturuyor. Boş boşuna köpek de yaralanıyor arkadaşlar. Yani tuhaf bir durum. Ya Tyson şimdi Keş'in yanına gideceğiz. Gümüş de iyi anlaşıyor. Gümüş'ü bir kere yavruken çok kötü boğmuştu. Onu hiç unutamıyorum. Tyson'da enerji fazlası var. Duramıyor ki yerinde. Barut masadan ayrıldı. Ama şimdi Tyson'ı bırakayım hemen Barut geliyor hemen. Barut çok kaşınmıştı arkadaşlar. Tyson boğmaya çalıştı. Sonra Tyson'da Barut çok fena boğuştular. Barut'u boğdu. Ama Barut ekerlese Tyson'la başa baş boğuşabilir. Çok güçlü yani. Tyson onu boğmasına rağmen yıkamadı yani.
Oradan bakıyor. Keş. Ama Keş'le Tyson arası çok iyi. Herhangi bir sorun yok o konuda. Ama Keş inşallah kıskançlık falan yapmaz. Belki Barut'u kıskansın. Ama Barut biraz gaddar bir hayvan. Yani elinden gelse Tyson'da bir olur, Keş'i boğarlar. Bak Tyson'da Keş'in herhangi bir sorunu yok arkadaşlar. Ama Barut'la ne Keş anlaşabiliyor ne Tyson. Hele ki Tyson'da Barut. Şşş, dur. Dayı yeğen çok iyi anlaşıyorlar. Ben bugün dedim köpeklere bir alıştırayım böyle bakın bir tepkilerini ölçeyim ama çok hırlıyorlar birbirine. İşte bunlar ikisini mi acaba serbest bıraksam? Bunlar da gidip yan köye gidiyor serbest olunca. Bak, Barut da orada kendine krallık vurmaya çalışıyor. O da orada kabarıyor. Ne kadar boğulsa bile arkadaşlar yine durmuyor rahat. Bir fırsatını buldum hemen Tyson'a biniyor. O değişik bir şey. Keş. Bir de arkadaşlar Keş'le Tyson'ın anlaşmadığını sanan dostlarımız vardı. Onu da bunu göstermek istedim. Dur artık. Dur. Herhangi hiçbir sorun yok hiç. Bakın şöyle göstereyim. Tyson Keş'in arkadaşlar alfalığını kabul ediyor zaten. Herhangi bir sorun yaşamıyorlar bu konuda. Dayısı olduğunu biliyor yani. Ondan boğuşmuyor. Kızan falan olmasa boğuşmaz yani. İkisi çok iyi bir eş ama işte eline düşürdüklerini öldürürler. Bunlar yani hiç serbest bırakmamamın sebebi bu yüzden arkadaşlar. Çok kırıcı oluyorlar. Ya bunu domuzda yakalarlar, köpekler öldürürler ama benim öyle bir hedefim yok. İkisi çok iyi birbirine güveniyorlar. Bak şimdi burada belki yatarlar beraber. Ama Tyson'la Barut ezeli düşmanlar. Barut her fırsatta Tyson'ın önünü kesiyor. Tyson onu boğuyor. Aradan bir 15-20 gün geçiyor. Tyson işte Barut yine arkadaşlar. Yanına bir güç falan vursa Tyson'a binmeye çalışıyor. Yine Tyson onu boğuyor. Değişik bir hayvan ya şu Barut. Keşi de boğmaya çalışıyor. Yani bir hainlik var. Bak şimdi Keş'in yanına kaçtı ama başka zaman Keş mesela Tyson Keş tutsun, bu sefer Keş tutuyor. Keş Tyson tutsun, Tyson tutuyor. Değişik bir şey ya. Yani alfa olmak için her şeyi kullanıyor. Tuhaf bir köpek.
Bir fırsat arıyor. Sürekli fırsat arıyor. Zaten o şu anda 1,5 yaşlarında arkadaşlar. Büyük bir köpek değil. Lider olmak istiyor ama böyle giderse durumu sıkıntı yani, köpekler anlaşmıyor ya. Bak bunlar iki tane alfa köpek birbirine hiç sıkıntı çıkarmıyor bakın. Hiç hiç. Hiçbir sıkıntı çıkarmıyorlar. Ama o manyaklar. Gördüğünüz gibi çok harika kanka oldular arkadaşlar. Tyson yemek istiyor. Niye kilitlendi ya burada? Gel gel gel. Tyson gel. Gel keşke yanına. Gel. Gel görsünler bir şey yapmadığını. Burada komşumuzun yavrusu arkadaşlar. Gel. Bu da çok güzel bir hayvan. Şşt, ne oluyor? Kerata. <laughs> Manyak ya, bir anda saldırıya geçti kendi kendine. Tyson bir şey yapmadı ona. <laughs> Evet, korktu arkadaşlar, Tyson ilk kez gördü ya. Bu değil de yani Gümüş'le Tyson'ın niye böyle hiç ara iyi değil onu anlayamadım ya. Bir kere boğdu diye. Şşş, tamam oğlum sana bir şey yapmadı. Gümüş. Gel, gel, gel. Tyson oynamıyor. Gümüş. <laughs> Kerataya bak şimdi ağlıyor. Hadi git hemen. Hadi. Terbiyesiz seni. Hadi evine git. Hadi evine git. Bu çok yaramaz arkadaşlar. Güzel bir yavru olacak ama bizim buradan ayrılmıyor. Şöyle bir daha arkadaşlar. Tyson dur. Şşş. Gel buraya. Tyson bir daha keşin yanına götürelim. Oradan da Gümüş gelip hiç Tyson'a bakmıyor ya. Oradan da Tyson'ı bağlayalım. Yarın ola hayır ola. Yarın Tyson'ı bırakacağım. İnşallah gelmez. Barut. Gel. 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 Dayı yeğen bir takılsın da yine. Gümüş zaten bu konulara biraz bağımsız. Kimseye karışmak istemiyor. Herkes diyor bizim aileden. <laughs> O da Barut'u çok seviyor aslında Gümüş. Çünkü onunla hep haşır neşirler ya. <laughs> Onun da favorisi Barut. Muhteşem ikili yani. Çünkü onunla her şekilde oynayabiliyor arkadaşlar. Gümüş çok oyuncu. Ama Tyson hiç oyuncu değil. Tyson hemen 1-2 oynadı mı dönüp boğmaya çalışıyor. Hemen erken sinirleniyor yani. Ama Barut öyle değil. Barut aynı yavrular gibi oynuyor zaten. Kendisi yavru. Çok iyi anlaşıyor Gümüş o yüzden onunla. Tyson'la sürekli dövüş. Tyson'da hemen 1-2 oynadıkları zaman rahat durmuyor Tyson. Gümüş de arkadaşlar beklediğimden iyi büyüyor. Şu an 6-7 aylık oldu herhalde. Gelişimi güzel. Güzel bir köpek olur yani. Standart bir kangal olur. Gümüş. Gümüş. Tyson Bey'i bağlayalım arkadaşlar. Bu videomuz da böyle bir alıştırma videosu çekelim dedim ama köpekler hiç de alışmadılar. Barut yine hainliğini ilan etti. Gidip orada plan yapıyor. Tyson da artık onun düşman olduğunu biliyor. İşler biraz karışık. Bakalım yarın ne olacak. Bir dahaki videoda hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Dostça kalın.